Susuz Yaz filminde, o film aslında normalde Türkan Şoray'a ilk teklif ediliyor. Ee, sonra da size teklif ediliyor. Siz oynuyorsunuz Susuz Yaz'da ve sizin ilk çıkış filminiz.
Hı hı. Hı hı.
Sizin sonrasında reddedip Türkan Hanım'ın oynadığı film oldu mu?
Ben Gülşah filmi kurdum. Yapım şirketi, film yapım şirketi. Orhan Aksoy bir gün elinde bir romanla geldi. Dedi ki bu romanı hemen film yapalım, senaryolaştıralım. Çok güzel bir hikayesi var dedi. Ben romanı okudum. Roman bin sekiz yüzlü yıllarda geçiyor. Bir e, Dila Hatun isminde bir e, hikaye. Katile aşık olan bir kadın hikayesi.
Hı hı.
Fakat bu filmin bin sekiz yüzlü yıllarda geçiyor olması ve e, çekim nedeniyle çok büyük bir mali külfet getireceğini düşündüm.
Hı hı.
O dönemin dekorları, o dönemin e, işte kostümleri, o dönem çekim Balkanlarda bir yerde geçiyor hikaye, oralara gidilecek falan.
Hı hı. Hı.
Böyle bir bütçeyi benim kaldıramayacağımı söyledim ve ne yazık ki yapamadım o filmi. Onun üzerine başka bir yapım şirketine gidip teklif ettiği zaman onu günümüze adapte ederek bugün bu olay geçiyormuş gibi yaptılar filmi.
Hı.
Orada dedim, aa ben bunu nasıl düşünmedim diye biraz böyle esef etmiştim.